Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealime sünnetin nebeviyyenin dersine devam. Bab nezafetül mescidi. Mescidi temiz tutmanız lazım. Biz cami diyoruz, öyle değil. Enes annen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ra'a nuhameten fil kıble. Bir bedevi gelmiş kıbleye, camide kıbleye tükürmüş. Nuham, balgam. Feşakka zâlike aleyh, hoşuna gelmedi. Allah Resulü gördü, rahatsız oldu. Hatta ru'iye fi vecihi, rahatsız olma yüzünden belli. Kâme fehakkehu biyedihi, eliyle temizledi. Siz de medresede, ilim yerlerinde temizlik, ihtimam verilecektir diyor. Kâle inne ahadekum izâ kâme fî salâtihi. Namaza kalkarken biriniz fe innehu yunaci rabbehu. Allah'la konuşuyor. Yunaci. İnne rabbehu beyne ve beynel kıble. Felâ yebzukanne ahadukum kibele kıbletihi. Tükürmeyin kıbleye. Edep yahu edep. Demek Allah Resulü o Arabi bedevlere edep gösterirken biz de Anadolu'da ilimsiz, irfansız bir yere medrese sırf 2-3 tane nahu kelimesi okuma yeri değil, ilim yeridir. Edep yeridir. Allah Resulü anlatır, sen de anlatacaksın. Ama önce yaşayacaksın. Bana dokunmayan Milan yılan bin yaşasın. Böyle olmaz. La ubali bir Müslüman yok. Velakin an yesarihi ev tahta kademeyhi. Tükürün dedi. Ya sola tükürün. Çünkü o zaman mescit böyleydi. Ulan şimdi tükürülmez ki. Zaman değişti, öyle değil. Ayağın altına tükürebilirsin. Çünkü taş vardı. Şimdi adam ayağın altına tükürse ne olur? Halı var. Sümme ahaze tarafe rıdâi besaka fihi. Bak. Rıda kürkünü böyle içine mecbur. Yani bir peçete varsa içine böyle alıp da yine koyabilirsin. İçine tükürebilirsin. Mecbur, başka çaren yok. Ev yef'alu hakeza, böyle yapın dedi. Mesela bir peçete alırsın cebinde, ağzında bir tükürük olmuş, içine yerleştir, yerleştir. Pis değil. Allah Resulü her şeyi göstermiştir. Tuvalete nasıl gidilir, nasıl çıkılır, nasıl ya namaz kılınır, nasıl yaşanılır, devlet nasıl kurulur.
Enes bin Malik bir şey daha el buzaku fil mescidde hati'e keffaretuha defnuha. Buzak tükürme dedi mescitte yapmayın, hatadır, defnedin. Defn nasıl olur? O zaman toprak vardı öyle değil mescitte. Ebu Zer diyor radıyallahu anh. Uridet aleyye a'malu ümmeti hasenuha ve seyyiuha. Allah Resulü dedi ki ümmetin seyyi kötülükleri ve güzellik hasenleri. Fevecettu fi mahasini a'maliha, güzelliklerinden şunu gördüm. El eza yumatu anit tarik. Yol üzerindeki pisliği, ezayı, taşı, dikeni kaldırmak da mahasinden, güzelliklerindendir. Ümmetin güzellikleri. Siz de yapın. Mesela senin medresenin kenarı enteresan. Bazen çevre temizliğini de yapın. Yol yapılır, temiz tutulur. Mümin her yerinde titiz, topluma öncü demektir ha. Asas hakiki mümin toplumun çobanı. İnsaniyet gemisinin kaptanı. Mümin bu. Ve vecedtu fi mesavi a'maliha en nuha tekun fil mescid la tutfen. Kötülüklerinden de gördüm, mescitlerde tükürük gördüm. Bu mesavidir. Yani hüsn defterinde değil ha, kötülük tarafında yazılmıştır. Bir Müslüman kendi evinde, medresesinde, mescidinde, yaşantı yerinde, yollarda, hatta toplantı yeri ağacın altında Müslüman medenidir. Onun için Medine, Yesrib ismini değiştirdi. Ne dediler? Medine. Medeniyet Medinesi. Ama mimi yok olmuş medeniyet, deniyetin ta kendisi ise batıya endeksli bir din, bir medeniyet, kimliğini kaybeden İslami çevreler. Evet. Enes bin Malik diyor ki Ra'a Resulullah nuhameten fi kibletil mescid gadibe hatta ahmarra vecu kâme imra'a minel ensar fehakketu. Bir atmosfer daha oldu. Mescid-i Nebevi'de tükürük yine kıblede Allah Resulü gördü. Bir tane Müslüman bacı ensarilerden kalktı. Orayı sildi. Cealet mekana halukan. Haluk demek misk demektir. Ha. Kâle Resulullah ma ahsene haza. Ma hangi madır? Taacubiye. Ma ahsene haza. Allah Resulü'nün güzel sözleri delil. Takriratı delil. Teşviki delil.
Şimdi mescidi temiz tutarsın, medreseyi, ilim mekanlarını. Toplumunu da öyle temiz tutmaz mısın? Mesela niçin komşularını rahatsız ediyorsun? İçine girmez mi? Neden yolları kötülüyorsun? Her yer çöplük neden olsun? Bir Müslüman toplum adamıdır. Toplumun hem de öncülerindendir. Ve ahidna ila İbrahim ve İsmail'e en tahhira beytiye lit-taifin. Ey İbrahim, ey İsmail aleyhisselam, beytimi, Kabe'mi, yani medreseyi, yani mescidi, yani ilim yerlerini, ibadet yerini temizleyin ya. Müslüman temizdir. Ben çocukken doğuda medresenin, talebelerin medresesi kadar temiz diyorlardı kadınlar. Demek eski talebeler temizlikte numuneydi, öyle değil. Falan kadının evi o kadar temizdir ki medrese talebelerin hicrkine benziyor diyorlardı. İşte mümin böyledir ha. Tarihe imza atar. Fakir olabilirsin. Ahlakan temiz, bedenen temiz, toplumda temiz, yaşantısında temiz. Allah özellikle Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'e emir veriyor. An Ebi Hureyre enne Esved kana yakumu el mescide. Yakummu kımameden gelir. Yani kımameden dolayı temizler. Bir Esved vardı. Mescidi temizliyordu. Femate, bu adam öldü. Ve lem ya'lemin nebi min mevti fezekerev zate yevm. Allah Resulü bir gün dedi, nerede bizim Esved, nerede bizim mescit temizleyen kardeşimiz? Biliyorsun peygamber her yerden haberdar ha. Kimin kaç kilo olduğunu da bilir. Peygamber fatindir. Dört tane ayrı özellikleri var peygamberlerin. Fetanet. Bizim fetaneti bıraktılar, fitneyi yerleştirdiler. Peygamber fatin, bunlar fiten. Değerli kardeşim. Kâle mâ feale zâlikel insan. Kâlu mâte ya Resulallah. Vallahi vefat etti. Bizim cami temizleyicisi vefat etmiştir. Esved.
Kâle efela azentumuni. Bana niye haber vermediniz? Kalu innehu kâne keza ve keza. Şöyle şöyle fehakkaru şe'nehu. Yani böyle muhatap tutulacak birisi değil. Yani o kadar toplum ada la fil iri ve la fil nefir. Öyle değer tutulacak birisi değildi. Kâle feddullûni ala kabrihi. Kabri nerede bana gösterin. Fe eta kabrehu fe salla aleyhi. Allah Resulü birisi namaz kılarsa büyük bir kârdır, öyle değil. Bir rivayeti Müslim'de hazihil kubur memlu'etun zulmeten ala ehliha ve innallaha yunevviruha lehum bi salati aleyhim. Ben namaz kılarken inşallah münevver eder bi iznillah dedi. Evet. An Sa'ib bin Zeyd kuntu kaimen fil mescid. Mescidde kaim idim, namaz kılardım. Fehasabeni raculun. Hasabeni bile küçük taşlar bana attı. Hasab, hasba. Fenazartu feyza Ömer bin Hattab dedi. Hazreti Ömer atıyor. Küçük taşları atıyor. Kale izheb fe'tini bihazeyni. Bu iki kişiyi bana getir. Ve ci'tuhu bihima, iki kişiyi Ömer'e getirdim. Men entuma, min eyne entuma? Kala min ehli Taif. Biz Taifliyiz. İki tane adam demek. Ömer ona işaret etti, adamları getir. Lev kuntuma min ehlil beledi leevca'tukuma. Misafir olmasaydınız biraz size ayrı bir dille konuşurdum. Rahatsız ederdim. Terfa'ani esvatekuma fi mescidi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Durmadan bağırıp çağırıyorsunuz. Mescid-i Nebevi'de bir edep yok mu? Men la edebe lehu la dine lehu yok mu? Oraya yol açar ha. Bizde mescide gelir. Mescid değil ki. Zaten mescid demek hocanın ticaret yaptığı bir yer gibi bir şey. Adam dükkanına nasıl bakar, o da mescide ile bakar. Bu genel imamın bakışı. Gelen namaza gelenlere de müşteri gözüyle bakıyor. Gelen hacı dede de zaten ihtiyardır, evde de duramaz. O da öyle iş olsun diye zamanını geçirir. Orada oturuyorlar. Akşama kadar sanki dinden imandan bahsederler. Gençleri ticaretten bahseder. Eğer gelirse ihtiyarları da ne söylediğini bilmez bir alemde. İşte gusâun ke gusâ seyl budur. Çöp. Rabbim uyandırsın. Evet. An Abbad bin Temim ammi Abdullah bin Zeyd bin Asım ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müstelkiyen fil mescid vadiyen ihda ricleyhi. Allah Resulü mescide yatıyordu.
Demek yatmak caizdir. Mustelkiyen ha böyle uzanmış. Bir ayağı da bir ağzına atmış. Caiz olma delilidir. An Ebi Şa'sa kunna qu'uden fil mescid ma'a Ebu Hureyre ezzene muezzin. Ebu Hureyre beraber dedi mescitteydik, ezan okundu. Ebi Şa'sa diyor, kâme racul mescid yemşi fe etba'u Ebu Hureyre basarahu. Bir adam yoldan yürüyor. Harace minel mescid. Kâle Ebu Hureyre emma haza fakat asa Ebel Kasım. Ezan okuduğu anda mescidi terk etme. Bu adam Ebu Kasım'a karşıdır. Ebu Kasım kim? Resulullah'ın künyesidir ha. Çünkü mescid hayyala sala diyor, bu ise namazı terk ediyor. Ezan hayyala sala diyor. An Ebi Hureyre kâle Resul emerena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kuntum fil mescid fenudiye bis salat felâ yahruc ahadukum hatta yusalli. Ezan okuduğunda namazdan, mescitten çıkmayın. Ezana ters. Evet değerli kardeşim, hele de ezan hakkında, mescid hakkında çok uzun uzadiye ders vardır. Bir mümin mescidinde, ilim mekanında, ibadet yerinde, kıyasen aleyhi toplantı yerlerinde edepli olmalı, temiz olmalı, haddini bilmeli, edebe riayet etmeli, Hababam sınıfına çevirmemeli. Bir Müslüman edeplidir. Müslümanı görürken yürümesinden edep öğreneceksin. Yaşantısında bir adamı hatırlıyorsunuz. Beni Hanif'in en ileri gelen Sümame bin Usal. Onu da söyleyip mesele bitirelim. Bir müfreze Müslümanların gençleri atlarla bir yere gider. Müslümanların gücü var. Allah güç versin. Birisi abdest alıyor ve namaz kılıyor. Kimsiniz dedi. Ben dedi Sümame bin Üsal. Beni Hanif'ten. Beni Hanif durmadan Müslümanları öldürür. Bu da Beni Hanife'nin en ileri geleni. Nice Müslümanları öldürtmüş.
Onun emriyle öldürülmüş. Onların ileri geleni alırlar, atın tekesiyle şeye getirirler. Allah Resulü'nün yanına Medine-i Münevvere mescide getirirler. Allah Resulü bu bazı gençlerin anladığı gibi hemen öldürüle bir şey yok İslam'da. Rahmeten lil alemin bir peygamber, daimen insaniyeti, edebi gösteren bir peygamber aleyhissalatü vesselam. Dedi Sümame, kimsiniz? Sümame bin Usal. Kimdir? Kanlı. Müminleri öldürmüş. Eli kan içinde. Hemen öldürün demedi. Nereye bağladı? İlk hapis oradan başlar ha İslam'da. Mescidin direğine bağladı. Sahabelerin adabını görsün, ibadetini görsün, saygısını görsün, ahlakını görsün, insaniyetini görsün. Rahmeten lil alemin müminleri görsün ve Müslümanların kalkma oturma işte Resulullah'ın er-ra'ilul evvel, cilül ferid. Hiç konuşmadan tebliğ eder ha. Tebliğ çok dille değil, yaşamayla olur. İşte bu dava ehli olmadığından dolayı kimse İslam'a dönmez. 3 gün Sümame bin Usal direğe bağlı. Abdestine gider, yemeğini yer, ibadet yok yakın. İbadet yok. Allah Resulü ikide bir namaz kılarken keyfe haluke ya Sümame dedi. İn taktul taktul zadem siyerde geçiyor ya. Öldürürsen kanlı birisini öldürür. Şimdi ben cürüm çok işledim size karşı. Ama sizin insanlığınızı de, onu demiyor. Hep yaşayarak. Gözler okur. Bilfil ders vermek ha. Hayatıyla ders vermek. Edebiyle ders vermek. Allah o ahlakı bize nasip eylesin. Sümame'yi 3 gün sonra bırakırlar. Sümame devesine biner, Medine'den çıkar. Güzellik görmüş, iyilik görmüş, ahlak görmüş, saygı görmüş, şeref görmüş. Bineğini döndürür. Allah Resulü mübarek mescidine bir daha getirir, şehadetini getirir, şehadeteyni ve Müslüman olmaya karar verir. Ve inneke le ala hulukin azim dedi. İşte değerli kardeşim, müminler güçlü olduğu anda yeryüzünün rahmetidir. Niçin hemen Müslüman olmadım dedi Sümame? Korkudan oldu demesinler. Bak kurtuldum yine geri geldim. Öyle değil. Size düşen bu kıssadan hisse, Müslümanlar şu anda örgütler gibi vurucu kırıcı değil, tağutlar gibi. Amerika tağutu ve yandaşları 14 bin kilometreden gelir. Afganistan'ı yer eder, Orta Doğu'yu yok eder, Irak'ı yok eder, Suriye'yi, her yeri idare eder, petrollerini götürür, tüm servetlerini yok. Mümin böyle değil. Sonra otururlar bize de demokrasi ve insanlıktan bahsederler. Allah hepimizi gafletten uyandırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.